Oyun Bank'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Diner Bros'a devam ediyoruz. Bizim şefimiz neydi bu? O zaman bununla devam edeceğiz tabii ki de. Store'dan şunları alalım ilk önce. İyi, İlk önce onları oynamak lazımmış. Ben oynamadan şey yaptım tabii. Ee, şimdi arka bunu ee, tamam. Kolay. Ee, kolay. Aslında çok zor. Ama olsun. Şöyle iki hamburgeri atıyoruz arkadaşlar. Sonra şuradan bir domates alıyoruz. Kesiyoruz. İlk önce bunu bir kesiyoruz. Hadi. Aa, kesmedi. Olsun, çabuk. Çabuk şunu şey yapalım hemen. Ne istersiniz? Brokolili domates. Aa, bir dakika ya. Salata mı? Salata ne alaka şimdi? E, gelmişsiniz buraya, salata mı istiyorsunuz? Gelmişsiniz kral. Neyse alın bakalım. E, sen brokoli. Oh. Bu ne ya? Bu da salata. <gasps> Oo, herkes salata istiyor ya. Bu yeni şey mi? Yoksa ha, adet mi oldu bu? Ha? Bence adet oldu. Abi sen de mi salata? Aha, bir köfte. Tamamdır, geliyor. İlk önce bayanın içeceğini vereyim. Bu değil, bu değil. Nasıl seçiyoruz? Bu, bu, bu. Hayda, bu değil ki. Durun bayan. Sabırlı. Sabırlı lütfen. Ee, siz ne istersiniz? Domatesli şeyli mi? Tamamdır, ben hemen atıyorum abi. Abi iki tane attım. Domatesli mi? Ama domatesimiz kalmadı daha. Ama yaparız. Ya, sıkıntı değil. Oh, yandı yandı. Tamam arkadaşlar, köftelerimiz hazır artık. Pişirmeyeceğim köfte. Oha. Aha, beyefendi gidiyor. Böyle. Hadi. Ama ya. Aa, çok ah, kötü oynadık. Bu, bu seferki elde. Ama olsun, kaçırmayacağız müşterileri. Beyefendi, beyefendi. Oh. Ee, şimdi de tamam. Tamam, çabucak geliyor. Çabucak geliyor. Hop. Bundan köşeye. Aha, sabrı tükendi. Sabrı tükendi. Aba. Aman aman. Biri gitti mi ya? Abi dur. Abi dur. Tamam tamam, al işte. Aha. Aha, salata. Bir dakika. Salata daha hiç yapmadım. Hmm. Hadi. Ha. Hmm. Hadi koş koş koş. Nasıl? Beyefendi size vereyim o zaman. Beyefendi, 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 beyefendi. Nasıl ya? Oğlum yaptım. Tabak yok. Hmm. Tabak tabii olmasa almazsınız değil mi ya? Oğlum bir tabak olmasa almaz mısınız? Tabak illa olması mı lazım? Ya sen de mi salata? Dur. Bir hamburger isteyen yok mu ya?
Ya salatalı da salatalıkların da ay salatanın da hemen böyle şey süresi bitiyor sanki, burada biz uğraşmıyor gibi, bakar mısınız? Daha yeni geldi. Al al al. Doy. Bir dakika. İlk önce içecek vereyim. Üf üf üf. Salata mı? Bir dakika. Hemen geliyor ya. Hemen abi hemen. Hemen kesiyoruz. Bakın sizin için hemen kestim. Görüyor musunuz? Ne kadar da iyi bir insanım ben. Ah. Of, sen de mi? Bir dakika, ben ilk önce şu salatayı yapayım. Salatalılar hiç e, dayanamıyor ya. Ay biraz sabırlı olun ya. Burada başka müşteriler de var. Oh. Sen yine mi bir şey istiyorsun ya? <laughs> Ay istemesen diyorum. Oho köfte. Lan oğlum alsana işte. Aa, almıyor sonra da gidiyor. Tabii gider. E, git ya. Ben böyle şey e, lokantamda zaten böyle müşteri istemem. Bu ne? Hemen git çek git. Hı. Ayda ya. Oğlum dayanın ya biraz. Sen seninki hemen geliyor abi. Oh time's up. Oh be. Oha ha ha. Ben yendim. Ya iki tane gitmiş olsun. Aa güzel. Güzel para elde ettik. Yine ama her şey kapalı. Buradan da her şey kapalı. O zaman ne gerek var yani. Başladı. Cook. Abi ne sen ne hemen geliyorsun ya. Öf. Ya o. Ya tamam bar işte. Of, salata mı ya? Yine mi ya? Salatadan bıktım ya. Ay salata neydir ya? Sabah sabah gelmişsiniz salata istiyorsunuz. Hı, hamburger işte şöyle ya. Koşucu he sana diyorum ha. Ha sen, sana hamburger geliyor ya. Kralından bir hamburger yapacağım sana. Yanmış bir hamburger yapacağım. Dur abi dur aa. Eğer salata istersen yetişemeyiz. Yani. Artık biliyorum müşterilere. Tamam salata istedi yetişeceğiz. Yani müşterilerimizi üzmek istemeyiz yine. E, ne istedi mi onu yapacağız. Yok öyle. Oh ne? Abi sen ne hemen süren bitiyor ya. Ya abi iki kişi gelmeyin işte. Hemen abi iki tane attım o zaman. Abi salata isteyin. Oo. Gerçekten biri istedi. Çabuk onu yapmalıyım.
Ah! Abi burası çok karıştı. Dur dur dur. Ah dur. Alın salatanız. Buyur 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 buyur. Buyur. Ee, tamam hemen geliyor abi. Hemen geliyor. Ama durun ya biraz. Yapamıyorum. O kadar hemen değil yani. Hop içeceğiniz de geldi. Sabırlı olun. Sabırlı olun. Hemen geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Bakın hemen geldim. Hı. Ay salata isteyen olmasın artık. Al sana be. Salata isteyen var mı? Köfte mi? Dur abi. Kralından köfte. Al. Ee, bu da mı? Tamam. Aa yandı. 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 Hemen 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 geliyor. Hop köfte diyorum ya. Bu hamburgerdi doğru. Hadi. Abi sen oradan bağır. Bağırdın mı? Tamam abi. Hemen geliyorum abi. Hemen. Salata mı? Ya salata istemesen. Salatamız kalmadı. <laughs> Oo ikisi de salata. Tamam ben iki tane domates, iki tane de şey doğruyorum o zaman ya. Böyle olmaz ki ama. Şunu da şurada doğrayayım bari. Geldi. Müşterimiz orada bekliyor, durun. Ondan şöyle bir tane de alın bakalım içecek. Hop. Ben gidiyorum. Şuradan hemen. Şuradan şöyle yapalım. Kırmızı içecek mi? Durun. Oo. Ya yok artık. Oğlum nasıl yapayım ben onu? Bütün şeyi bitirdin ya. Bu ne ya? Malzeme malzeme kalmadı yani bizde. Çabuk. Ha. Geldi geldi geldi. Oo abi biraz sabırlı olsan. Ya ayıp olmuyor mu ya böyle? Ayıp oluyor ya. Salata isteme, salata isteme, hiç yetişemem şu anda. Ay salata istersen kusura bakma ama. Yani salata isteme ha. Böyle bir hamburger işte. Dur. Hanımefendi geliyor. Hoppa işte bu. Ne? Ne içecek istiyorsun? Ah. Ne hemen kızıyorsun ya? Burada uğraşmaya çalışıyoruz. Abi brokoli mi? Brokoli mi? Hemen şöyle atıyorum abi. Durun abi. Hemen tutuyorum bir domates bir brokoli, tamam mı? Ay brokoli diyorum ya. Ma oh bitti ya sonunda. Bitince seviniyorum artık. O olmuştur. Çok güzel. Gerçi arkadaşlar şu anda bayağı iyi oynamaya başladık. Bu ne? Aldık. Her şeyi alıyoruz. Paramız yetiyor mu? Yetiyor. Alalım. En azından alalım. Hayır, no, hayır. Olmaz ya. Aha, büyümüş. Ne yapacağım?
Ya yine sadece şurada mı pişirebiliyoruz? Ben bunları pişirmeyi sandım. Kardeşim ne istiyorsun? Tamamdır. Tamamdır. Hemen kesiyorum abi. Ama seninki neredeyse hazır zaten. Geliyor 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 abi, niye bu kadar çok uzun yaptınız? Geldi geldi geldi. Ya salata istemesen kusucu ya sen. Hep salata istiyorsun ya senin. Ya bir de marul mu istiyorsun ya? Niye marul istiyorsun? Salatacı. Salata olmayın abi. Salata yok yani. Salata olmaz böyle. Hadi geldik geldik. Tamam sen salata gitti ya. Salata gitti ama şunu, şunu kurtaralım. Niye kızdın ki şimdi? Biz sana ne yaptık? Getiremiyoruz abi. Biraz bekleyin ya. Sabırlı olun lütfen. Sabırlı olun. Ay, şunu hemen yapmalıyım. Sabırlı sabırlı sabırlı. Çok sabırlı olun. Yedin mi? Güzel mi? Bak ben çok üzgün. Al. Biraz sevin en azından. Abi ne istiyorsun? Tamamdır. Hemen iki köfte atıyorum. İki köfte attım. Pişiyorlar. Sana hemen bir domates keseyim. Domatesli mi? Öf, ne istedim be. Yok mu sana yemek? Sana yemek yetmiyor mu ya? Tamam o zaman. Ah, hop şöyle yapayım. Ah, hı. Geliyor abi. Kralından bir şey geliyor var ya. Çok sevineceksin. Ya bunu, bu işçiler çok üzgün ya. Her gün çalışıyorlar ya. Abi niye üzgünsünüz? Üzülmeyin. Böyle benim de kalbim kırılıyor ya. Tamam abi durun. Hemen geliyor ya. İki köfte attım. Bir tane de brokoli kestim. Sonra köfte. Hatta şöyle yapalım. Ha! Yandı yandı ya. Bırak artık. Alın. Sen domatesli mi? Hemen geliyor ya. Hemen kralından bir domatesli ya. Salata istemeyin ha. Salata istediler. Niye ağzımı açıyorsan? Ulan. Tamam salata geliyor abi. Hemen geliyor ya. Hızlı gelir ya. Of bir, bir, bir işte. Bu salata isterse gittik işte. Artık salata isterse gideriz de diyecektim, gitmedik. Çünkü salata istemedi. Geliyor geliyor geliyor. Ot geliyor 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 geliyor. Gel geldi geldi. Aa ben seni görmedim. Aa orada bekliyormuş ya. Ben seni hiç görmedim ya gerçekten.
Hemen bir tane salata geliyor. Ee, buradan iki domates keseyim. Buradan bir tane de şey keseyim. Aa, atmayı unuttuk. Hemen geliyor hemen. Hemen bakın pişiriyorum abi. Pişiriyorum. Kokusunu alıyor musunuz? Kokusunu almanız lazım. Kokusunu aldın mı? Oha, dayanamıyor. Dayanamıyor. Gidecek mi? Hayır. Okan Mert götürmez. Okan Mert götürmez. Okan Mert götürmedi. İşte bu. Şimdi hemen bir domatesli daha abi. Abi salata gitti. Salata gitti. Salata gidiyor. Salata gidiyor. Salata gidiyor. Abi geldim geldim geldim. Oh. Oh canıma da değsin. Oh. Oh yetişemedim ama çok. Abi iki müşteri gitmiş ya. Şimdi of bir sürü şey gelmiş. Bu ne ya? Hmm. Şunu alalım. Tamam bu kadar. Bu kadar mı? Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Ne geldi? Hiçbir şey. Oley! Hiçbir şey gelmedi. Çok mutluyum. Yok artık. Kamyondan mı geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz artık? <laughs> Salata istemiyorsunuz değil mi? Salata isterseniz yapmam artık ya. Salata malata yok abi. Hop. Sen de mi domatesli? Abi ya şimdi domatesli mi tuttunuz ya? Ne güzel şeyler var. Gidiyorsun domatesli istiyorsun. Ben iki tane şey atayım da. Al ye ye. Evet. Abi hemen geliyor. Eğer salata istersen köfteye, evet. Salata istemedi. Abi geliyor ya. Geliyor abi. Biraz dayan ya. Gel artık biraz dayan ya. Ah çok kötü oldum abi. Arkadaşlar tek kişi oynamak çok zor. Bunları e, dört kişi oynanıyor en çok ama ben e, bir tek kişi oynuyorum. Ama yetişiyorum ya. Yine iyi yetişiyorum yani. Bence iyi yetişiyorum. Hop. Geldi. Evet şöyle gidelim. Şuradan girelim. Domatesli mi? Abi domatesli muhteşem ama geliyor ya. Geldi geldi. Ay. Çok müşteri geldi ya. Tamam. iki tane ben atıyorum abi. İki tane hemen hemen cicik atıyorum abi.
Domatesli bir de marullu mu? Yok. Ha, marul da varmış. Bir de sade mi abi? Tamam. Tamam hazır abi. Şimdi sen seninki karışık abi. Seninkini bir yapalım. Oha gidiyor. Ben hemen sade yapayım arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. İçecek de mi istiyorsun ya? Niye içecek istiyorsun? Hayda. Ne işin var çayda? <laughs> Ha, arkadaşlar yetişemiyorum artık. Gerçekten çok zorlanıyorum. Karışık mı seninki? Seninki hazır. Sen biliyor musun? Ben seninkini hazırladım ha. Al al al. Hemen istiyor. Of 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 of. Abi ben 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 benim yine iki tane atmam lazım bence. Yani artık. Ne istiyorsun? Domatesli mi? Bir dakika ben yanlışlıkla marul kestim ama. Sıkıntı olmaz değil mi ya? Marullu yer misin? Ya illa domatesli istiyorlar. Abi domates nedir ya? Domatesli domatesli diye diye. Oha. Boş ver domatesliyi. Alın bakalım. Salata isteme ya. Bakın salata istemeyin ya. Salata en kötü şey ya. Çok hızlı bitiyor bir de. Aa. Hiç sevmiyorum şu salatayı. Geliyor geliyor. Biraz sabırlı olun. Ya biraz sabırlı olun yani. Şimdi de al al. Aa, hemen iki tane köfte atayım. Hop. Hop. Ya bu ne ya? Oğlum bak köfte alamıyoruz artık. Köftemiz bitti galiba. Hadi ya artık bitmiyor da. Süre de bitmiyor ya. Süre bizi kurtarırdı. Ay kralından bir şey geliyor ama. Kralından bir şey geliyor ama. Lan bir tane de brokoli keseyim hemen. Abi bir dakika ya. Gel bir dakika ya. Bakın bir dakika. Bir dakika. Huhu, bitti, alın size salata. İster misiniz? Oh, on müşteriden sadece biri, yani on bir müşteriden sadece biri kızmış. Hepsine öbürüne hepsine bakmışız. Bu ne ya? Bir sürü şey geldi. Birden bir sürü şey geldi. Teker teker. Oha, patates olmaz. Patates olmaz. İlk önce alıyoruz, doğruyoruz, atıyoruz. Oh maşallah. Yok. Ya böyle bir şey yok ya. Artık patates de mi isteyeceksiniz? Ne yapacaksınız? Patates istemem.
Heh. Oh be, ah be. Yandı be. Abi ne domatesli istiyorum ben? Ben şurada ne güzel marul kesiyorum. Sen gidip domatesli istiyorsun. Patatesli mi? Patatesli mi? Patates istemiyorlar. Ne kadar da güzel. Ama boşuna açtık gibi oluyor ya bu sefer de. Sanki boşuna açtık. Aha, müşteri çok üzgün. Niye bu kadar üzgünsünüz? Ee, sohbet ederek şimdi müşteri şey yapmaya çalışıyorum böyle. Hop, tamamdır. Abi oradan bağırsan tamamdır. Geliyor. Bir domatesli mi? Hemen geliyor ya. Abi çabuk yaparız. Hayır. Çabuk yapamayız. Çabuk yapamayız. Ee, şöyle şunları da yiyeyim. Tamam, şunları da yapayım. Hop, ilk önce sana içeceği veriyorum. Sonra sana bir tane domatesli diyeceğim de. Çok karıştı ya dükkan, bu ne? Patatesli istemeyin ha, tamam. Oh be, kimse patatesli istemiyor, çok rahatım. Sanki eski zamandaki gibi. O bakalım. Şimdi brokolili mi? Abi iki tane atıyorum abi. İki tane attım. Şöyle iki tane atayım. Bir tane hemen şuradan gidip brokoli keseyim. Bir tane de domates keseyim. Ne olur ne olmaz. Oha, domates yere düştü. Abi yersiniz artık değil mi? Yani o kadar yapmışık. E, yapmışız, yersiniz. Uf uf of. Of, yerlerde sürünüyorlar. Geldim. Ya içecek isteme bak işte. İçecek niye açtık? Ne niye ne o ya? Niye ne o abi? Niye ne o? Tamam dur geliyor. Dur geliyor. Dur. Ee, yetişebilir miyiz? Yetişemeyeceğiz. <laughs> Hepsine yetişemeyiz. Salata istiyor bu zaten. Kosucular hep salata istiyor. Onun için sevmiyorum kosucuları. Bakın yine salata istedi. Kardeşim salataya neyin var senin? Ya durun. Geliyor abi. Gerçekten geldi. Geldi geldi geldi. Sabrı taşıyor ve yemeğe başlıyor. Ay domatesli. Patates mi? Patates ne alaka şimdi ya? Oğlum patates istemiyorum ben ya. Ben patates olduğunu bilmiyordum. Gerçekten mi? Patates de böyle kesiliyormuş. Bari atalım en azından. Abi patatesiniz geliyor. Biraz daha sabretin. Sabretin neyse. Tamam, patatesli gitti en azından. Şu şeyi kurtaralım. Abi durun ama ya. Böyle olmaz ki. Yandı patates zaten. Yandı patates. Her şey yanıyor ya bu dükkanda. Abi biraz daha sabırlı olun. Gerçekten biraz daha sabırlı olursa abi. Dur geldim abi. Aa yetişemedik. Bırakalım şurada abi. Bırak abi burada. Tamam sen ne istiyorsun? Köfte mi? Oh be, bir hamburger isteyen çık. <gasps> Bırakma. Hemen gidelim.
Oğlum al işte. Üf. Yanacaksın abi. Yanacaksın. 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 Abi acil, acil, acil mi? Acil. İşte bu. İşte bak, işte bak. Tamam, bana ne? Şunu bırak. <laughs> Yeter ki şunu bırak, zaten gidecek işte. Git, gitme ya. Get, tam getirdim oh. Ya ittirmesenize. Şurada yetiştirmeye çalışıyoruz. İttiriyorlar hala ya. Köfte seni alayım abi. Hop. Hemen geliyor. Tamam sen de gittin. Ee, şuradan sana bir tane vereyim. Al bu da ah ah. Ah gitmedi o. Oh beşten üç o. Çokmuş. Çok kötü para kazanmaya başladık. Artık açasım yok, ice cream gelmiyor. Çok mutluyum. Ama onu açmayacağım. Evet o zaman son turumuza gelelim arkadaşlar. Gerçekten son turumuza geldik şu anda. Son turumuzdayız. Bakalım ne olacak. Gerçekten şu anda çok merak ettim. Bakalım ne olacak. Ya ne olacak? Tamam ama hemen bakın hemen salataya koşuyorlar. Ay bu salatada ne arıyorsa artık burada. Ha, bir şey açtık hemen salata salata salata. Ne güzel hamburger var ya. Of yine mi salata? Sana yetiştireceğim sana. Ye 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 ye. Kaşıkla mı yiyorsun, çatalla mı yiyorsun zaten o da belli değil. Biraz dur ya. Seni bekleteceğim ama. Patates mi? Sadece mi? Sadece bir de yanında içecek. Bakın böyle olacaksınız. Ya bu en güzeli ya şöyle. Üf, çıkacağız. Patates yiyeceğiz. Kız kızartma hem de. A- acaba anneleri yapmıyor mu? Heh. En güzel patatesi anneler yapar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. En güzel patatesi anneler yapabilir. Zaten onlar yapıyor da. Abi geldim dur ya. İçecek mi? Abi ne içecek istiyorsunuz? Şuradaki hazır olan mı? Ay, içecek de çok uğraştırıyor ya. Ta oraya koymuşlar. Şuraya koysalar olmaz mıydı? Ee, patates mi? Patatesi kurtarırız abi. Yok. Şu an sadece şu anda şeyi kurtarabiliriz. Tamam patates sen git abi. Seni e, artık şuradan vedalaş, vedalıyorum. Vedalaşıyoruz. Ya patatesli sen hala gitmedin mi ya? Bak. Dur dur dur. Oh. <laughs> Ohaha. Yetişiriz böyle. Salata istemeyin. Salatadan bıktım. Salata salata sanki bir şey var ya.
Salata ne istiyorsunuz? Ha, tabak yok, tabak. Tabak. Oh gitti sonunda. Hadi bay bay. <laughs> Patatesli yetiştireceğiz. Şimdi bir patates keselim abi şuradan alıp. Şuradan şöyle bir keselim abi. İki tane mi patatesli? Tamam, sen şurada pişmeye bırakalım. Seni keselim bu sefer. O pişerken sen keşi. Sonra seni hemen pişireceğim ama şunu almam lazım. Ee, hoppa. İşte bu. İşte bu. Tamam, içecek de mi? Ne içecekmiş ya? Salata mı? Salata yok. Salataya hayır. Salataya hayır. <laughs> Dur yetişebileceğim mi? Dur yetişiyorum galiba. Yok yetişemedim ya. Beyefendi geliyor beyefendi. Beyefendi size kral bir patatesimi getiriyorum. Beyefendi, beyefendi, beyefendi. Beyefendi alın. Mavi içecek mi? Vurr, kostum kostum kostum. Kostum beyefendi. Gitmeyin abi, gitmeyin abi. İşte bu be. İşte bu ya. Salata. İyi hadi salata zaten yapmıştım. Onda bir şey yok. Ah. <laughs> Salatayı zaten yapmıştık. Onda bir şey yok onun için. Al. Ee, patates mi? Yine mi? Aa, bugün de patatesçi olduk. Kırmızı içecekten vereyim. O sırada da. Sevinsin. Patates mi ya? Yine mi? Patatesin. Yanıyor. Yanıyor. Yetişemeyeceğim. Yetişeceğim. Yetişeceğim. Patatesler yanmaz. İşte bu be. Oh be. Öyle götüreyim en azından. <laughs> Oo, sekiz kişiye bakmış. Çok güzel ya. Bayağı şey yani. Bayağı kişiye bakmışız. Store'dan bir şey alabiliyor muyuz? Hayır. O zaman gelelim videonun sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.